Selamun Aleyküm kıymetli dostlar. Sabah şeriflerimiz hayırlı olsun. Ufuğa baktığımız zaman Rabbim Azze ve Celle Hazretleri yeni bir güneş daha üzerimize doğduruyor. Bakın, bütün kainat, bütün yaratılmışlar bundan hem ısısından, hem ışığından, hem diğer faydalarından istifade edecek. Bu gece uykuya yatmış olmasına rağmen sabaha çıkamayan, bu güneşi göremeyen, bu aydınlığa kavuşamayan nice insanlar var, nice müminler var. Rabbim Azze ve Celle Hazretleri bu gece ve bu zamana kadar Hakk'a yürümüş olan bütün geçmişlerimize rahmetiyle muamele eylesin. Bizlere de o an gelmeden önce ahiret alemine ciddi manada yeterli hazırlığını yapanlardan eylesin. Yeni doğan gün, yeni erişmiş olduğumuz gün gerçekten bizim için birer fırsattır, birer mühlettir. Bununla ey kulum, ben sana yeni bir gün daha hediye ediyorum. Seni karanlıkta bırakmıyorum. Bak, güneşi göndererek gündüze kavuşturuyorum. Onun için dünkü yapmış olduğun hatalarda ısrar etme. Dünkü yapmış olduğun eksiklikleri bugün ikmal et, tamamla. Ee, sana da senin bilmediğin bir anda ölüm meleğini göndereceğim, ruhunu aldıracağım ve bana geleceksin, hesap vereceksin demek istiyor. Bu duyguyla, bu şuurla, bu inançla, bu imanla yaşayalım. Dünyanın debdebesine, şeytanın ve nefsin vesvesesine ve ihvasına kanmayalım. Ey güzel Allah'ım, güzel ahlakın güneşini üzerimize doğdur. Ya Rabbi, paylaşma duygusunun güneşini üzerimize doğdur. Birbirimizi sevmemizin, sevginin, saygının, aşkın, muhabbetin, meveddetin güneşini üzerimize doğdur. Bölük pörçük, lime lime olmuş ümmeti Muhammed'in vahdet anlayışı içerisinde istikamet üzere yaşaması için birlik, beraberlik ve istikamet güneşini üzerimize doğdur. Doğdur ki güzel ahlakımızla, paylaşma duygumuzla, birlik ve beraberlik anlayışımızla, birbirimizi sevmemiz, kucaklamamızla daha güçlü hale gelelim ve İslam'ın mümessilleri olan biz Müslümanlara hiç kimse diz çöktüremesin, hiç kimse bileğimizi bükemesin, hiç kimse sırtımızı yerine getirem- getiremesin.
Eğer biz Allah'ın dinine, Allah'ın davasına sahip çıkarsak, Allah da bize sahip çıkacağını, Allah da bize yardım edeceğini bize vaat ediyor. Pekala, Allah'ın yanımızda olduğu zaman, Allah'ın bize yardımcı olduğu zaman kim bizi mağlup ede- edebilir ki? Mümkün mü? Asla mümkün değil. Gelin, hasbunallahu ve ni'mel vekil, ni'mel mevla ve ni'mel nasir diyoruz ya, Allah bize yeter. Gerçekten Allah'ın bize yetecek şekliyle onun bize yeteceğine inanmamız gerekir. Sadece dilimizle değil, kalbimizle, ruhumuzla, gönül dünyamızla buna onay verip tasdik etmemiz gerekir. Bu duygu ve düşünce ile hepinizi Yüce Mevlam'a emanet ediyorum. Selam ve dua ile.